Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men yudayir rasule. Kim peygambere itaat ederse fakat eta Allah'e, muhakkak Allah'a itaat etmiş olur. Allah Teala her zaman için peygamberine itaati kendinin efendim kendine itaatle bir tutmuş. Evet. Ve men tevella, eğer kim yüz çevirirse, peygambere inanmazsa, fema erselnâke, Allah Teala buyuruyor ki biz seni göndermedik ey Muhammed. Aleyhim onlara hafizan, muhafız olaraktan gönderdim. Senin gönderin görevin onlara muhafız olaraktan değil, senin görevin onlara Allah'ın emirlerini tebliğ etmendir. Evet. Burada da yine bir şey var. Efendim onu okuyayım da. Peygamberimiz hadislerinde şöyle buyurmuştur. Allah'a ve Resulüne itaat eden doğru yolu bulmuş, isyan eden ise sadece kendine zarar vermiş olur diyor. Bak.
Evet.
İsyan eden kendine zarar etmiş. Evet. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş, bana isyan eden ise Allah'a isyan etmiş olur diye hadislerinde buyurmuş Peygamberimiz. Evet. Ve yekûne diyorlar ki taatun, baş üstüne. Yani Peygamberimiz bir şey emrettiği zaman tamam emrin baş üstüne diyorlar.
Hmm.
Ama feyza berazu min endike, senin yanından ayrıldıkları zaman, oradan gittikleri zaman beyyete daifetin. Beyyete gece tuzak kurmak manasını.
Hmm.
Onlardan bir grup gece Darül Nedve diye işte efendim pişmanlık yurdu, pişmanlık evinde bir e, toplanıyorlar. Yarın Müslümanlar ne yapacak diye Müslümanlar hakkında işte kötü planlar kuruyorlardı. Min, minhum onlardan bir grup pile kurarlar, tuzak kurarlar gece. Gayre gayresi ellizi tegulu, senin dediğin de, hal şey değiştirekten bak ne dediler? Sen baş üstüne dediler. Ama ne yapıyorlar?
Evet.
Tuzak kuruyorlar bakın evet. Vallahu Allah yektubu yazıyor ma yübeyyitune. Onların yazdıkları yani gece kurdukları hilelerini Allah yazıyor. Allah biliyor. Ne yapıyorlardı? Efendim tuzaklarına kendileri düşüyorlardı. Hatta bir rivayette şöyle bir şey var. Ebu Cehil peygamberimize bir tuzak kurmuş şey, bir çukur eşiyor şöyle.
Hmm.
Üstüne de bir çalı koyuyor.
Hmm.
Oraya peygamberimizle beraber geliyor. Onu oraya düşürecek.
Hmm.
Tam oraya gelince Allah Teala unutturuyor. Arkasını da peygamberimize şöyle. Peygamberimize geride kalmış. O arada pat kendi düşüyor. Bir adım atıyor. Kendi düşüyor. Kendi kuyuya, çukura kendi düşmüş yani. Evet.
Ya.
Allah Teala onların yaptıklarını, gece kurdukları hilelerini, tuzaklarını yazıyor. Yani melekler de yazıyor. Allah Teala da biliyor.
Hmm.
Fe'agriz anhum. Onlardan yüz çevir. Onlarla muhatap olma. Ve tevekkel alallah. Allah'a tevekkül et. Allah'a dayan. Ve kefa billahi vekil. Allah vekil oldu sana yeter. Allah vekil olduktan sonra efendim onlar sana ne tuzak kurarsa kursunlar bir etkileri olmaz diyor.
Hmm.
Evet. Baş, Peygamberimiz işte bu e, emir konusunda insanlara e, emretme veyahut işte amirlere itaat etme konusunda şöyle diyor. Başınızda Habeşli bir köle bir olsa onun emrine itaat edin, uyun diyor.
Hmm.
Evet.
Eve efela yetedebberûnel Kur'ane. Bunlar Kur'an'ı hiç düşünmüyorlar mı? Kur'an'ı okuyorlar da düşünmüyorlar, ibret almıyorlar mı? Neden? Velev kâne, eğer olsa Kur'an min indi gayrillah, Allah'tan başkasından olsa, yani Peygamberimiz diyorlar da iftira ediyor, uyduruyor diyorlar diye. Hmm. Hadi diyelim faraza öyle bir şey olmuş olacak olsa levecedu bulurlardı fihi Kur'an'da ihtilafen kesin. Çok yanlışlar, eksiklikler bulurlardı. İhtilaf ettikleri konular bulurlardı. Peki bu zamana kadar bulmuşlar mı? Bulamamışlar. O zaman demek ki Allah katındandır bu. Evet. Ve izâ câehum, onlara geldiği zaman emrün bir iş, bir bilgi, bir duygu geldiği zaman neden? Minel emn, emniyetten veyahut da evil hafi veyahut da korku. Yani ortalıkta bir haber dolaşıyor. Korkuya ait insan, evet, korkulacak bir haber veyahut da iyilik haberi. Ezâ'u bihi, onu yayarlar. Hemen yayarlar bak. Yani onun sonucunu düşünmeden, efendim neticesini düşünmeden hemen onu birbirlerine söylerler. Evet. Velev rudduhu, eğer onu götürseler o haberi, sorsalar ila Resul, peygambere, peygambere sorsalar da doğrusunu öğrenseler ve ila ülül emri veyahut da emir işte emir sahiplerine, yetkililere sorsalar, minhum onlardan le alimehu, elbette bilir onun sonucunu ki onlara doğrusunu söyler. Ellezine, o kimseler ki o alimler yestenbidunehu minhum, o haberlerin iç yüzünü bilen, haberlerin gerçeğini bilen alimler ne yaparlar? Onları peygamber veyahut alimler onlara doğrusunu söyler de bu haber yalan haber de yayılmaz. Yani belki de Müslümanların zararlı olan bir haber. Evet. Velevla fazlullahu aleykum, eğer Allah'ın lütfu sizin üzerinizde olmasaydı ve rahmeti rahmeti lettebatum, elbette tabi olurdunuz. Ne? Eşşeytan. Şeytana tabi olurdunuz. İlla galen, azınız hariç şeytana tabi olurdunuz da o zaman da Allah'ın merhametinde de uzaklaştırırdınız demiş. Evet. O zaman fekatil savaş. Şimdi bu da Peygamberimiz Allah Teala fi sebilillah. Allah yolunda savaş. Allah için savaş. La tükellefü, sen mesul değilsin, değilsin Peygamber illa ancak nefseke. Sen sadece kendi nefsinde mesulsün. Ve harızıl müminin, müminleri de savaşa teşvik et. Efendim. Asallahu mulki Allah en yeküffe çeker be'se, işte gücünü neyin? Ellezini kefir. Kafirlerin gücünü sizden çeker de efendim size galip getirir. Vallahu Allah eşeddü be'sen. Güç olaraktan daha kuvvetlidir ve eşeddü tenkilen, ceza verme yönünden de kuvvetlidir. Allah'ın şiddeti, cezası çok şiddetlidir. Gücü de kuvvetlidir. İstediğini yapar demiş. Evet.
Peygamberimiz bu konuda şöyle bir şey buyurmuş. Cennette diyor yüz derece vardır. Allah bunları kendi yolunda savaşan mücahitler için hazırlamıştır. Bak. Her iki derece arasındaki mesafe gökle yer arasında kadar. Bak. Bak. Bu mesafede işte Peygamberimiz bundan dolayı ne yapıyor? Şehit olmayı istiyor demiş. Evet. Şimdi bu da e, ibretlik bir ayet. Men yeşfa şefaaten haseneten. Kim bir e, iyiliğe yol açarsa, iyiliğe önderlik ederse, bir mesela diyelim çığır açarsa insanların faydalanacağı yönünde. Yekun lehu nasibi minha. Ondan bir nasip kazanır. Yani kendi yaptı ya. Hmm. Diyelim ki adam bir ilk cami yapan kimse misal diyelim. Hmm. Ne yaptı? Hani Peygamberimiz geçti hani yaptı da. Mesela o zaman ne olurdu? Ondan bir sevap kazandı. Hmm. Bir de o yoldan giden insanların yaptığından da her yaptığından bir sevap kazanacak. Bundan sonra yapılan bütün camilerden ne yapak? Evet. Sevap kazanacak. Bunun gibi. Ve men yeşfe şefaaten seyyetin. Bir kimse de bir kötülük yaparsa. Mesela diyelim Kabil'in Habil öldürmesi misal. Ne yaptı? Bir kötü çığır açtı. Yekun lehu kiflü minha. Bir defa öldürdüğünde olur kendi bir günahı vardır onun. Daha ve efendim ama bir de bundan sonraki bütün katillerde ne yapacak? Yine bir pay alacak. Bak o çığırı açtığı için. Ve kâne Allah Allah ala kulli şeyin mukite. Her şeyi ne yapmaktadır? Kayıt altına almaktadır Allah Teala. Her şeyi ne yapıyor? Onlara yani yaptıkları şeylerin karşılığı onlara ne yapacak? Verecek demiş, evet. Yine Peygamberimiz bir hadislerinde şöyle diyor ki, bak çok bu da ilginç. Bir kişiye diyor duyduğunu söylemesi yalan olarak yeter bak. Bak yalan olaraktan. Duyduğunu sadece duydu. Şimdi benden bir haber duyuyorsun. Hadi ben yalan söylediysem sen de ne yapıyorsun? Onu yayıyorsun. Dolayısıyla yalan yayılmış oluyor. Evet. Ve izâ huyitüm, selamlandığınız zaman bir tahiyyetin bir selamla, bir iyi dilekle karşıdaki bir kardeşiniz size selam verdiği zaman fehayyu, selam verin, karşılık verin bi ahsene minha, ondan daha güzeliyle. İşte diyor esselamu aleyküm dediği zaman ve ve aleyküm selam diyor mesela. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü gibi onun selamdan daha güzeline verin. Evrudduha veyahut da aynısıyla verin. Yani ama mutlaka verin yani. Adam size selam verince dönün, dönüp de gitmeyin. İnna Allah Allah Teala kâne alâ kulli şeyin hasibe. Allah Teala her şeyi hesabını tutmaktadır. Melekler zaten ne yapıyor? Yazıyor. İşte mesela selam vermek ne? Sünnet. Almak farz. Bak ne yaptı? Ona sen kardeşine, kardeşine farz bir ibadeti yapma imkanı sağladın. Dolayısıyla Allah Teala onun sevabını kat kat verir diyelim. Evet. Sadakallahul azim.